When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds. They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody.
Karayel TV'den herkese selam. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir günlük vlogla karşınızdayım arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Evet, bugün bakım zamanı. Arkamda görmüş olduğunuz motosiklete zincir bakımı yapacağız beraber. Sesler yapmaya başladı. Biraz da bayağı pislenmiş, kirlenmiş. Bunu güzelce mazotla temizleyip gıcır gıcır tekrar yağlayacağız. Hadi bakayım. Şimdi şu bagajı bir sökelim. Ana, kim gelmiş buraya? Gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Gel gel. Gelsene. Tosunum gel bakayım. Koçum benim. Gel gel. Kimler gelmiş kimler? Sen ne yapıyorsun sen? He? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Koçum. Evet, bu yeni erkek keçi. Sen? Niye yakalarım lan, buraya gel. Gel buraya. Sen? Şimdi kontak boş açık durmasın. Evet, şimdi tripod'dan kirko yapıyoruz arkadaşlar. Şu bölümü yapsak daha iyi olacak değil mi? Hı. Şimdi aslında çevireceğim için aşağıya düşmesin diye.
Ne yapıyorsun? Neredesin? Şimdi bu korumaları sökeceğiz. Ve sonra şu gördüğünüz mazotla ve fırça yardımıyla zinciri temizleyeceğiz. Bayağı oldu temizlemeyeli. Burayı da sökeceğiz. Buradaki küçük dişliyi de temizleyeceğiz. Şşt, fışırdamayın. Sen ne yapıyorsun? Neredesin? Nerelisin? Yaşadığın yerin en meşhur yemeği ne? Seninle beraber çalışalım mı? Bana yardım eder misin? Bana yardım eder misin? Edersin değil mi kanka? Şimdi bastan. Right. Buraya nereden geldin? Isırma. Anam ısırdı. Şaka da yapıyor. İlgilenmeyince trip attı herhalde. Isırayım bunu dedi. Oo, şurada biriken pisliğe bak ya. Taş, toprak, kum. Ne ararsan var. Sen de gel. Daha sonra bunları tanzikli suyla yıkayacağız arkadaşlar. Şimdi yağı söktürmemiz lazım. İçinde biriken pis yağı temizlemek için. Şşt, bu tarafa gelmeyin ya. Çalışıyoruz burada. Evet. Keçi çalışıyor. Keçi görevini yerine getiriyor. Ne diyorsun ha? Bir de bir şey mi söylüyorum? Yoruldun mu koçum? Çok efor sarf ettin galiba. Oğlum arabayı çarptırıp durmayın lan.
Şimdi arkadaşlar neden mazotla yapıyoruz biz bu işi? Benzin ya da tiner tarzı bir şey yapsak. Onlar biraz daha eritme özelliği olduğu için zincirin bazı yerlerine zarar veriyor arkadaşlar. O yüzden bunu biz temizliği mazotla yapıyoruz. En temiz, hem yağlı hem de çözücü olduğu için mazot tercih ediyorum arkadaşlar bu konuda. Şimdi güzelce çözeceğiz. Sonra yine bu zincirde tanzikli su vasıtasıyla bütün pisliklerden arındıracağız. Sonrasında en son yağlayacağız. Şöyle birinci viteste birazcık takılsın bu. Ses de geliyor arkadaş. Kapar vallahi ha. Hiç affetmez.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar zincirimiz ve dişlilerimiz cillop gibi çıktı. Mazottan eser kalmadı. Deterjanı görünce mazot da kendini bıraktı. Yağ lekesinin düşmanı mazot. Mazotun da düşmanı deterjan. Aynı aslanın filden, filin de fareden korkması gibi. Buranın cıvatası yalama olmuş arkadaşlar. O yüzden bunu değiştiriyoruz. Onun yerine başka bir vida taktık. Zincir temizleme işlemimiz bu kadar. Ama bu kadar uğraşmışken de hava filtresini de el atsak hiç fena olmaz. Onu da epeydir bir temizlemedim. Hava filtresi dediğimiz olay da bu arkadaşlar. Aslında pek de bir şey yok ama birazcık yağ atmış.
Karbüratör ihtiyacı olan havayı buradan alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün havayı buradan çekiyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Siz söyleyin. Ne yapalım şimdi? Evet arkadaşlar, hava filtresini güzelce yıkadık. Buraya kurumaya bıraktım. Tam yıkarken şarj bitti. O yüzden orayı göremediniz. Yıkadım. Şimdi kuruduktan sonra tekrar yerine takacağız. Bu kuruyana kadar biz de şimdi zinciri yağlayalım. Yani zincir için öyle çok ahım şahım bir yağ kullanmayacağım. Şöyle standart bir yağ. Çok az yağlayacağım çünkü. Ne oldu çocuğum? Bir şey yok elimde. Ne var lan? Teke. Hop. Isıracak yine bak. Dişlere bak ya. Şu ağızlar çok tatlı değil mi bunların? Bu ağızları çok tatlı oluyor. Çekil. Önümden çekil. Şöyle. Bu yanık yağ mı lan? Yanık yağ. Yanık olmayan bir yağ bulalım. Ops. Şurada ne varmış? Hidrolik fren yağı bu. Olmaz. Dur yavrum dur. Ya da şöyle yapalım. Burada aradığım yağı bulamadım. Aslında şu yağ da çok güzel bir yağ da. Dur çocuğum dur. Dur lan dur. Kerata. Bir şey yok elimde, bir şey yok, bir şey yok. Aradığım yağı bulamadım arkadaşlar. O yüzden ilçeye bu şekilde ineceğim. İlçede bir tane sprey alıp koruyucu sprey sıkacağım direkt. Normalde normal bir motor yağıyla yağlayacaktım ama vazgeçtim. Bu şekilde ilçeye ineceğim kuru kuru. Bir şey olmaz oraya inene kadar. Orada sprey sıkacağım. Senin benden istediğin nedir? Şu elimde bunlar alışkın olduğu için böyle elde bir şey yemeye falan bir şey istiyorlar sürekli. Senden şu beyazı yakalayabilir miyiz? Beyazı yakalayalım, beyazı. Beyazı yakalayalım mı? Lan Hayri. Bunun adı Hayri miydi acaba? Hayri'dir aslında değil mi? Hayri. Hey keçiler. Şşt. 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 Pişt, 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 pişt.
La ben sana mı çağırıyorum? Sırtını falan çıkarsın. <laughs> Oğlum şu kulağa baksana ya. Bu kulak nasıl bir kulak lan böyle? Şşt. Kestane yaprağı gibi kulak var adamda. Ne var? Ana. Ne var lan? Evet arkadaşlar, bu da böyle sakin bir video oldu. Motorumuzun zincirini ve hava filtresini temizledik. Her ikisi de pırıl pırıl oldu. Şimdi burada yağlayacaktım ama burada istediğim yağı bulamadım. O yüzden ilçeye indiğimde güzel bir zincir spreyi sıkacağım. O şekilde devam. Yakın bir zamanda da yağını değiştireceğim tekrardan. Böylelikle uzun yollara hazır olacak motorumuz. Uzun seyahatler için hazırlamış oluyoruz yani. Ne yapıyorsunuz orada? Gelseniz buraya. Videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere diyorum. Güzel günler sizin olsun.
So I've come to the conclusion, just a rotten piece of fruit. So I'll end up dying slowly, rotting away. See, I just want to be able to climb without a fall, to get out of this maze land and run. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free.